Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim orada bir pompik var, burada da pompik var. Bana pompik lazım değil. Heh tamam, UMP olur, tadından yenmez. Şurada bir kanzimiz var. Gelecek misin, çıkacak mısın buraya? Çıkmadı, tamamdır. Hemen abi şuradan şu pompalıyı bırakıyorum. Bizonu ver abi bana. Bizon iş yapar. Çok iyi iş yapar. Yukarıya mı indiniz lan? Adamlar daha yeni yeni geliyor. Yeni yeni geliyor. Şurada iki tane hala hazırda pirileşimiz var. Onları direkt bir çekelim abi. Ver abi onları bana. Ver ver ver. Onlar pirileş. Şuradan da şu kanziye sıkıtık mı? Bunu görmediniz. Bir tane kanzimiz geliyor. Gel kanki. Gel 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 gel. Tamam, seni şuradan şöyle bir çekelim. Altımızdan bir tanesi oynuyor. Biraz yavaş gelsin kardeşim. Tamam, 3 leşle başladık. Çok iyi. Orada bir tane lan lan lan. Aha o adam. Şundan şunu baydık mı tamamdır. Şurada bir tane kanzimiz var. Gel kardeşim buraya. Tamam, seni direkt çekiyorum. Helal et. Bana bağırma. Küfür etme. Sakin kal. Ben de seni çok seviyorum. Bir tane daha kanzimiz oynuyor bize. Tamam, o da gitti. Bir tane daha kankimiz geliyor. Tamam, o da gitti. Çok iyi abi. Kaç leşle başladık? 6 leş. Tamam. Tamam, 6 leş. Bizim oradaki baygın mı? Onu direkt çekmem lazım derken birisi oynuyor sanki. Şuraya bir molotof atacağım. Biraz sakinlemem lazım. Oynadın mı lan? Sen de mi direkt geldin? Tamam tamam, o da gitti. Bizim orada baygını biz çektik mi? Baygın olarak kaldı mı? Hatırlamıyorum. 7 leşimiz var abi. Çok iyiyiz. Biraz bana mermi lazım. Biraz mermi aldım mı? Kaç kişi kaldı burada? 6 kişi kaldı. Abi yani burayı bu şerefe temizlememiz lazım ya. Bu arada 6 kaldı diyorduk. 8'e çıktı. Üstümüze adamlar indi mi? Hemen bir üst tarafa oynayacağım. Gel abi. Üst taraf boş gibi. Derken teke tek kaldım şuradaki kanki ile. O da gitti. Gittin sen, gittin. Tamam. TikTok memo. Yok lan, ne memosu? Mehmet. Tamam, o garanti gitti arkadaşlar. Ben direkt şuradan gel çekeyim işte, daha uğraştım. Ana lan leşimi çaldılar. Arkadan gelen lan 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 aşağı düştüm. Son anda açtım. Şuradan birisi leşimi çaldı ya. Aha gördüm seni. Oğlum benim leşimi niye çalarsın ki ya? Ben ne yaptım sana? Gel buraya kardeşim. Bu arada birisi daha atladı arkadaşlar. Benim çok hızlı bir şekilde yerimi değiştirmem lazım. Tamam gördüm seni. Bekle bekle. Gel kardeşim, sen benim leşimi sen mi çal? Yok sen çalmadın da. Ama sizin yüzünüzden var ya çok eksiklerim oldu ya. Siz var ya beni bitirdiniz ya. Hemen abi şuradan birisi sıkıp duruyor. Bir ona bir bakacağım. Aha gördüm seni, gördüm seni. 1, 2. Orada birisi var. Bak göster. Neyse onun göstereceği yok. Hemen şuraya ineyim abi. Şu Mega'yı bir çağıralım ya. 11 leşimiz var. Bir iki tane leşimiz de çalındı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bize hızlısından bir M4 lazım. Şu aşağıdaki vurduklarıma bir bakayım buradakilere. Tamam gördüm seni, gördüm seni. Çok iyi. Lan lan aşağı düşme. Tamam. Abi senin kaçarın yok bu arada. Bak oradaki lootlara bak ya bak. Senin kaçarın yok, kaçarın yok. Bak öldün ki sen, gittin ki, gittin. Her türlü gittin. O sırada bizim Meka da geldi. Tamam. Abi seni bir çekelim.
Yapma yapma. Yapma. Ya tepesi baydı bizi. Aşağı gidersem ölür müyüm? Tamam ölmüyorum. Çok iyi. Bekle sen, bekle bekle. Vallahi oyun bizi seviyor gibi arkadaşlar. Kıl payı yırttık diyebilir miyiz? Yani şu anlık diyebiliriz. Tabii canı basana kadar. Bu diğer kankimiz büyük ihtimalle robot oynayacak arkadaşlar. Ben direkt şuradan şuna bir basayım. Kalk abi. Uç o tarafıya. Tamam. Aa yukarıdaymış yukarıdaymış. Tamam bitiremezsin bitiremezsin. Gel buraya. Tamam sen orada kal be. Üf. Vallahi kendi ellerimle sattım diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Neyse bekle, oraya geleceğim. İnşallah orada olursun. Oho gittiği yere baksana. Aşırı uzak geçiyor. Sen gel. O kadar orayı temizle. Bir tane eşeği öl. Eşekliğimizi öldük bu arada. Tamam geldik. Şöyle bir bot taklidi yapacağım burada. İnşallah kaldırmamışsındır mekayı. Bekle bir bot taklidi yapayım, sen onu bir ye. Bekle kardeşim bekle bekle. Yiyecek bir tipe de benzemiyorsun ama tam birini daha vurdu, birini daha vurdu. Hemen şöyle yapıyorum. Buradan şunu ver. Bombayı vurdu kafamıza ya. Ya oğlum sen ne bir şeysin öyle ya. Ya senin ben var ya normalde bıçak atmam da. Uğraştırdın beni, bayağı uğraştırdın, bayağı bayağı aşırı fazla uğraştırdın ya. Hemen şuradaki lootlarımıza da bakalım, ondan sonra bir kaldırayım şurayı ya. Kaldırayım gideyim artık ya. AMR'ye gerek yok. Hatta AMR'yi alayım. Uzaktan bayarsam uzaktan baydığım AMR ile oynayayım. Kardeşim M4 yok mu derken tamam M4 verdi, çok iyi. Ver abi yeni Roma G5. Ben gittim aşağıya, bir tane birisi geldi. Bottu galiba sanırsam. Bir aşağıya ineyim, bir onu da çekeyim. Ondan sonra topuk abi. Neredesin? Alo. Abi şaka mı? Az önce buradaydın. Bak 2 yazıyor. Neredesin lan? Yukarıya çıkmış. Şaka mısın sen ya? Hadi hadi adam lazım bize, gel buraya. Cilve yapma. Cilve yapıyor ya bir de. Attık değil mi biz onu? Ah ah. Tamam sen gidersin. Öldün artık sen, yani başka yapacak bir şeyin yok. Şöyle de bir tane fırlatayım da seni. Abi şu busu da bir basalım. Tamam sen ölürsün herhalde artık. 14 yazmazsa vay halimize. Aha bak buralara gelmişler. Bak buralarda birbirlerini hep yemişler. Balkonda da bir şeyler var mı acaba? Abi burada Toki'de de adam yoksa başka hiçbir yerde yoktur ya. Haydi haydi. Leşimiz geldi derken Toki'de dolu abi. Neredesiniz Kanzi? Aha gördüm seni. Bak direkt robota bineceksin değil mi sen? Dur dur dur, kafama vurma, kafama vurma, bekle şu bir daha şey olsun. Tamam senin birazcık olsa da canın gitti mi gitti. Kardeşim baksana ya, oha. Arkadaşlar ben bu arkadaşla böyle takılı kalmak istemiyorum. Çünkü ben robottan inip üstüne oynadığım gibi yukarıya çıkmaya çalışsam aşağı inip robotu alacak. Yani başka yapacak bir şey yok. Ben buradan ufaktan tüyüyorum abi. Aha ileri tarafta bir şey gördüm sanki. Koşuyor. Gel abi kaçma buraya. Kaçaman kurtulaman. Kıbrıs polisi gel buraya. Tamam sen botçuksun belli. Seni direkt çekeyim abi şöyle. Gel lan buraya.
Botu bile vuramıyoruz yani. Adam olsaydı GG'ydik ya. Bak arkamızdan geliyor bak. Tamam bekle, sana oynayacağım. İlk bir şunu çekeyim, sana oynayacağım. Söz. Vallahi bak bekle az bir şey. Hemen gel abi buradan. Seni de bir alalım. Bak diğeri az bekle, oynayacağım sana. Söz. Sözüm sözdür valla. Hemen buradan bunu da çektik abi. Bir diğerine bakacağım. Diğeri göstermedi göstermedi. Lan ölsene sen, hala ölmedin mi? Allah Allah. Şuradan şu boost'umu fullleyeyim abi. Boost önemli. Kaçma gel buraya. Sen bendesin. Ben de özledim ben de. Bir dakika sen niye öyle sıkıyorsun ki? Ha bu burada. Lan ben de diyorum bu niye böyle sıkıyor? Dur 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 dur. Tuttum seni. La tutamadım. Tamam bayıldım bayıldım. Bekle bot gel buraya. Lan ben de diyorum ki bu niye bot gibi sıkıyor? Ulan ulan lan lan siz var ya siz. Tamam abi oğlum kaç param oldu lan? Bayağı param oldu ha. Oyunu neredeyse satın alacak kadar param var. 258 param var. Hay maşallah. Buradaki adam hala duruyor galiba orada. Abi ona bir şekilde oynamam lazım ya. O tehlikeli biraz. Buradaki arkadaşı aradan çıkardık mı bitmiştir demektir ya. Seni aradan nasıl çıkaracağız? Seni silip çıkarmak lazım derken şuradan bir AK sıkıyor. Omar. Omar. Ömer iyi yarışmacıydı ama tek bir kusuru vardı. Herkese güvenirdi. Neredesin abi? Gel bakayım. Ha burada bir yerdesin ışığım. Senin yarın burada. Nerede? Omar. Ehe. Evin içinde. Abi hadi çıkın da ya. Biraz mıncıklayayım sizi. Bunun da çıkacağı yok. Bunun da çıkacağı yok. Aha önümüzde bir tane daha bot kardeşimiz var. Gel senle de 19. leşimiz olsun. Seni direkt şöyle bir çekeceğim. Ömer Çakalı orada çünkü o direkt çekmeyi oynar. Bak Ömer çık dışarıya Ömer. Buradaki Kanzi ne yaptı? Buradakinden de ses yok bu arada baksana. Acaba drop'a falan mı oynadın sen? He? Öyle bir delilik yapmış mısındır? Aha gördüm seni gördüm seni. Sen olsun deme lan. Lan lan niye iniyoruz ki? Bak heyecan heyecan yaptırdı bana biraz. Şöyle attık seni. As AVM AVM deniyor. Dur. Dur. Seni direkt yememiz lazım. Neredesin? Tamam bir çarpıldın sen. Bir tane de şöyle yapacağım. Bir daha zıplayacağım abi. Benim robotumu... Aha kendi kendi robotumuzu iptal edecektik. Neredesin lan? Buradayım deme hala bana. Nerede? Nerede? Aha gördüm gibi. Gördüm gibi. Dur buradasın buradasın. Lan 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 düşeceğiz düşeceğiz. Yapma yapma. Kanki dur anlaşabiliriz. Dur anlaşabiliriz. Dur anlaşabiliriz. Şunu aldık mı gerisi kolaydır.
Our vehicle is smoking.
Lan hadi hadi. Aa düşüyordum. Düşüyordum. Bir canı var şu an. Tamam bayıldı o bayıldı o. Bunun kankisi bize dönüyor ama. Abi canı basmam lazım. Canı basmam lazım. Hızlı hızlı git. Hızlı hızlı git. Hızlı hızlı git. Sıçmak sıçmak. Son dakika sıçmak. Lütfen lütfen. Aa, bas bas kaç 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 kaç. Lan ya yok böyle bir şey. Kaç abi kaç kaç. Topuk topuk. Erkekliğin %99'u kaçmaktır arkadaşlar. Şuradan şu boost'u da bir basayım da. Abi boost'a canını doldursun.
Bak hala dönüyor, hala dönüyor. Şuradan şöyle bir atlayacağım. Patlatma, canım gitti, canım gitti. Beni bir görme bir 10 saniye falan. Şöyle bir delilik yapacağım. O büyük ihtimal hala bize sıkacak. Benim alana girip oynamam lazım. İnşallah düzgün bir yerde patlasın robot. O kanki Toki'den Moki'den sonradan sıkmaya başladı bu arada. Abi düzgün bir yerde patlaya. O yukarıdan robotu çalabilir miyiz acaba? Onu deneyeceğim. Bakalım. Antin guntin yapabileceğiz mi derken o zaten yukarıda bizi bekliyor galiba. Oğlum sen var ya az değilsin ha. Şş. Çakal. Şöyle indim abi. Ömer dur bekle, beni görme bir kardeşim. Şuradan şunu bir kullan. Ömer de burada bir yerdeydi. Aha gördüm seni, gördüm seni, bir dakika. Lan. Aha. Göstermeyi kesti. Aha gördüm seni. Abi. Göstermeyi kesme ya. Göstermeyi... Ananı. Aa. Kafama fırlattı valla. Buraya gelebilir misin? Buraya gelme. Bir daha attı. Ah, ah, ah. Üf, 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 üf. Aha ölmedim. Abi seni direkt almam lazım. Ama ben diyordum bak bu adam çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli. Allah'tan oradaki bombayı ölmedim. Abi bak şu kadar gram canlı yırtıyoruz sürekli ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bekle abi. Benim o yukarıya çıkıp o robotu almam lazım bir şekilde. Win'i almak istiyorsam o robot bana lazım. Bak robot oynayabilir. Bir tanesi bot, tamam. Şuradan şöyle bir yukarıya uçuyorum abi. Aa! Bot adamı vurdu. Gel kardeşim. Oğlum sen gittin benim ya AFK adamımı niye vurdun orada? Aha bota bak lan. AMR P90 yazıyor. Ha bot değilmiş lan, pardon pardon, adamın lootuymuş lan. Ben de diyorum ki bota bak. <laughs> AMR P90 yazıyor diyorum ya. Ömer kaldı galiba. Kardeşim neredesin Ömerciğim? Canını yedim. Gel. Sen bu taraf ilerideydin. Aha gördüm seni. Abi sana zulüm yaşatacağım. Sana zulüm yaşatacağım. Kaçırttırmayacağım da seni oradan. Ha? Bekle gel buraya. Senin o kankin nerede? Ha? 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 Senin o kankin nerede? Hadi kalk. Sana bir şans vereceğim hadi. Büyük ihtimal alacak beni. Hadi. Ne oldu lan? Kamil. Yani arkadaşlar baygın adamı atmadık. Ayağa kalktı yani öyle attık gördünüz. 23 taşımız var abi, aşırı iyi. Hadi hep kıl payı yırttık şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar. Kıl payı yırttık ya. Arkadaşlar toplamda 23 taşımız var. 4242 hasarımız var. Aralarda bir 3-5 tane lesimiz çalınsa da yapacak bir şey yok. Neyse lafı daha fazla uzatmadan hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.